RKS Motor'un 2024 model maxi scooter'ı REALE125, hem şehir içi hem de uzun mesafeli yolculuklarda konfor ve güvenliği bir arada sunuyor. 125 cm3'lük tek silindirli, sıvı soğutmalı motoru, 8750 devirde 14.50 beygir güç ve 8250 devirde 12,00 Nm tork üretiyor. Otomatik CVT şanzımanıyla donatılan bu scooter, sürüş kolaylığı sağlıyor. REALE125'in güvenlik özellikleri arasında 240 mm ön ve 220 mm arka disk frenler ile ABS frenleme sistemi bulunuyor. Ayrıca, çekiş kontrol sistemi, TCS, sayesinde kaygan zeminlerde bile güvenli bir sürüş deneyimi sunuyor. LED aydınlatma sistemi ve çok fonksiyonlu LCD ekranı, modern tasarımını ve kullanıcı dostu özelliklerini tamamlıyor. Scooter'ın boyutları 1990 mm uzunluk, 755 mm genişlik ve 1210 mm yükseklik olarak belirtilmiş. Sele yüksekliği 770 mm, yerden yüksekliği ise 165 mm, 132 kg net ağırlığa sahip olan REALE125, 8 litrelik yakıt tankı kapasitesiyle uzun yolculuklarda da kullanıcılarını memnun ediyor. Ön lastik ölçüsü 110/80-14, arka lastik ise 130/70-13 olarak tasarlanmış. 2024 yılında piyasaya sürülen REALE125, gri, koyu gri, siyah ve kırmızı olmak üzere 4 farklı renk seçeneğiyle kullanıcıların beğenisine sunulmuş. Fiyatı 114.000 TL olarak belirtilen bu model, uygun fiyatı ve sunduğu özelliklerle dikkat çekiyor.